AĞIRSAĞLAM Laboratuvarlarına hoş geldiniz. Bu videomuzda alkol alımının spor performansımıza, kas kütlemize, yağ yakma, kilo verme hedeflerimize, genel olarak gainslerimize olası etkilerini, olası negatif etkilerini konuşup tartışacağız. Ve bu etkileri genelde akut ve kronik alım olarak inceleyeceğiz. Ne demek istiyorum burada? Örneğin haftada bir gün, iki gün veya böyle belki daha bile e, az sıklıkta alkol alan bir birey olabilirsiniz. Veya haftanın her günü alkol alan, sık sık alkol içen bir birey olabilirsiniz. Bu ikisinin yaratacağı etkiler tabii ki farklı olacaktır. Dolayısıyla kas geliştirmemize, yağ yakmamıza ve diyetimize, genel gainslerimize etkisini bu ikisi üzerinden ilerleteceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tabii ki de alkol almanızı önermiyoruz. Çünkü alkolün vücudumuza hem genel sağlığımız açısından hem de spor performansımız açısından belli başlı negatif etkileri olduğu aşikar. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat bu negatif etkiler nasıl bir boyutta, ne kadar gainslerimize engel olabilir ve biz bunu ne yaparak, nasıl belli düzenlemeler veya yaparak veya tavsiyelerle beraber en az negatif etkiye doğru indirebilir ve sporumuzdan yine fayda almaya devam edebiliriz. Bunu konuşacağız. İlk değineceğimiz konu kilo vermek ve yağ yakmak. Alkol alımı bu hedefimiz için bize engel olur mu ve nasıl engel olur, nasıl engelleyebiliriz? Öncelikle alkolün mekanizmasından, vücudumuzda nasıl işlediğinden bahsedelim. Alkolü aldığımızda öncelikli olarak alkol kana karışır ve karaciğerden bir zehir gibi atılmaya çalışılır. Teoride alkolün karbonhidrat gibi bir deposu olmadığı için vücudumuzda depolayıp daha sonra kullanabileceğimiz, ya o an atmaya çalışıyoruz ya da o an bir şekilde belki enerjiye çevirmeye çalışıyoruz vücudumuzda. Aslında alkole karbonhidrat veya yağın yanı sıra boş kalori dememizin sebebi bu. Diğer makro besinlerden farklı olarak düşünsek de alkolün de bir kalori değeri var. Daha önce söylemiştik, proteinin bir gramında dört kalori, karbonhidratın bir gramında dört kalori, yağın bir gramında dokuz kalori varken alkolün de bir gramında yedi kalori vardır. Fakat bu kaloriler enerji kolay bir şekilde vücudumuzda depolanıp karbonhidrat gibi daha sonra kullanılamadığı için biz bunlara daha verimsiz bir e, kalori ve enerji diyoruz. Vücudumuz daha çok aldığımız alkolü atmaya çalışıyor. Çünkü bunu biraz daha zehir gibi görüyor diğer makro besinlere nazaran. Araştırmalar bize bu noktada alkol alımının anlık alımın, yani akut alımın yağ oksidasyonunu, yağ yakımını ciddi oranda düşürebildiğini gösteriyor. Bu çok uzun soluklu olan bir durum olmasa da örneğin biz alkolü aldıktan sonraki belli belli başlı saatlerde vücudumuz daha az yağ yakıyor. Dolayısıyla biz alkolü alırken yanında yediğimiz yemeklere daha fazla dikkat etmemiz lazım. Elimizdeki bilgiler alkol ile birlikte alınan fazla karbonhidratın, yağın, örneğin bu kuru yemiş yiyor olabilirsiniz, alkolden sonra yemek yiyor olabilirsiniz, belki büyük bir öğün yiyorsunuz, belki bir şeyler atıştırıyorsunuz. Daha fazla yağ olarak depolanma ihtimali olduğunu gösteriyor.
Bu da bizim tabii ki diyet hedeflerimize belli oranda negatif etki ediyor. Bu değer, yani bu söylediğim negatif etki aldığımız alkol miktarına göre değişiyor. Yani gidip biz bir e, birim içecek içtiğimizde, alkollü içecek içtiğimizde yaşadığımız bu yağ yakamama etkisi üç birim, dört birim içtiğimizde daha da artıyor. Yine araştırmalar bize şöyle bir bilgi veriyor. Alkol aldığımızda bize en az tokluk hissi yaratan enerji kaynaklarındandır. Hatta duruma göre iştah açıp daha fazla yemeye bile sebep olabilir. Tabii ki bu kişisel bir durum. Kişiden kişiye değişebilir. Belli bireyler alkol alırken yemek yememeyi de tercih edebilir. Belki bundan rahatsızlık da duyabilir. Fakat genel popülasyonda daha fazla iştahın açıldığı ve yemek iradesinin de, yani daha doğrusu diyet iradesinin de, bizim normalde kendimizi nasıl diyet yapmak için, kilo vermek için tutuyoruz, o yemeği yememeye karar veriyoruz. Bu iradenin de daha kolay bir şekilde kırıldığını gösteriyor. Bunlar yanında tam tersi bir senaryo da olabilir. Düzenli alkol alımından dolayı vücudumuza aldığımız kaloriyi ve yemeği azaltıyor olabiliriz. Belki bu bizim kilo vermemize, yağ yakmamıza sebep oluyor olabilir. Fakat böyle bir durumda vücudumuza almamız gereken önemli makro besinlerden mahrum olacağımız için, yani o gereken karbonhidratı belki kısmamız gerekecek, belki gereken yağı, proteini daha az alacağız. Sebze meyve tüketimimiz düşerse mikro besin alımımız azalacak. Bunlardan dolayı kilo versek de istediğimiz verimde vücut kompozisyonumuzun gelişememesine sebep olacak. Yani belki daha fazla istediğimizden fazla kas kaybedeceğiz, yağsız kütle kaybedeceğiz. Belki istediğimizden daha az yağ kaybedeceğiz kilo veriyor olmamıza rağmen. Peki yağ yakımından farklı bir hedefimiz var. Amacımız kas geliştirmek, belki kilo almak ve dolayısıyla testosteron hormonumuzun optimal seviyelerde olmasını istiyoruz. Çok duyduğumuz şey daha alkolün testosteronu, bu erkeklik hormonunu bastırması. Bu doğru mu? Yine araştırmalar düşük oranda alkol alımının bile testosteronu belli oranda baskılayabildiğini görmüş. Fakat bununla beraber bunların yanında yapılan başka araştırmalarda düşük oranda alkol alımının libidoyu ve dolaylı olarak belli oranda testosteronu arttırabildiğini görmüş kısa sürede. Fakat bunun kas anabolizmasında uzun vadede etkili olmadığı bulunmuş. Yani kullandığımız anda biraz libidomuz artabilir, biraz belki duruma göre enerjimiz artabilir ve bunlardan dolayı biraz testosteronumuz artabiliyor. Fakat bu örneğin bir sene boyunca <laughs> alkol alımında bize daha fazla tabii ki kas gelişimi sağlamıyor. Bununla beraber yine yapılan araştırmalar düzenli ve sık sık alkol alımının testiküler testosteron salgılanmasını düşürdüğünü bulmuş. Yani erkeklerde direkt testosteron salgılanmasını belli oranda azaltıyor düzenli ve sık sık alkol alımı. Bu durum kadınlar için çok geçerli değil. Fakat kadınlar da alkolün zararlı etkilerinden, işte karaciğere verdiği zararlı etki gibi vücudumuza verdiği zararlı etkilerden daha fazla etkilenebiliyorlar. Yani biz erkeğe günde iki birim örneğin içecek, alkollü içecek öneriyorsak kadına günde bir birim önerebiliyoruz. Bunlarla beraber Akut olarak bakıldığında alkol alımının antrenman sonrasında kas protein sentezini ve belli oranda kas toparlanmasını, iyileşmesini düşürdüğü, e, bu sistemlerin çalışma mekanizmasını yavaşlattığı bulunmuş. Ve bu sürenin on iki saatten yirmi dört saate kadar çıkabildiği de görülmüş. Yani bu ciddi bir süre boyunca biz fazla alkol aldıysak antrenman sonrasında kaslarımız daha zor toparlanıyor, daha zor iyileşiyorlar ve genel olarak testosteron seviyelerimiz de daha fazla düşüyor. Ve hatta yine bir diğer araştırmada şu bulunmuş, önerilen oranda protein ve besin desteğiyle beraber bile alsak alkolü ciddi anlamda yine kas protein sentezimiz düşebiliyor. Burada yüzde yirmi yediye kadar varan oranlardan bahsediyoruz. Bu da tabii ki kayda değer ölçüde vücudumuzun toparlanmasını etkileyecektir. Yine bu araştırmalarla beraber uzun vadede veya kısa, kısa vadede düşen testosteronun ne kadar etkisi olduğu kas anabolizmasında tartışılabilir. Fakat biz düzenli ve sık kullanımda ciddi bir düşüş gördüğümüz için bunun neredeyse kesin bir şekilde kas gelişimini negatif etkileyeceğini varsayıyoruz. Yani alkolü düzenli almak, özellikle gün aşırı gibi sürekli sık sık tüketmek genelde hiç mantıklı bir strateji olmayacaktır. Bunlarla beraber alkol hormonal olarak bizi çok kötü etkilemese de aslında bizim yaşayacağımız sporcu olarak en büyük problem iyileşme ve toparlanma kısmında olacak. Örnek olarak antrenman yapacağımız günden önce çok fazla alkol alırsak bu bir kere kesinlikle, neredeyse kesinlikle dehidrasyon yaratacak vücudumuzda. Yani vücudumuzun susuz kalmasına sebep olacak. Biz de yine araştırmalarla çok düşük oranlarda dehidrasyonun bile kayda değer performansta düşüş yarattığını biliyoruz. Zaten bu alkolün akşamdan kalma yarattığı his de aslında dehidrasyonla bağlantılı. Susuz kaldığı için vücudumuz ve vücuttan sürekli daha fazla alkolle beraber su atıldığı için ve genelde insanlar alkol alırken oturup da pek su da içmedikleri için baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı gibi etkiler yaşanıyor ve bunlar neredeyse kesin bir şekilde spor performansımızı bir sonraki gün negatif etkileyecek. Bunlarla beraber vücudumuz dehidrasyonda elektrolit kaybı da yaşar. Yani magnezyum azalır vücudumuzdaki, potasyum azalır, sodyum azalır. Bunların hepsi de kaslarımızı kasıp esnetme potansiyelimizi düşürür, hareket etme kabiliyetimizi düşürebilirler ve genel olarak bizim daha az e, performans göstermemize sebep olacaktır. Yine buradaki en önemli nokta alkol alım düzeni. Biz haftada bir, iki haftada bir ve düşük miktarda alkol alıyorsak bu dediğim problemler genelde toparlanmayı çok kötü etkilemeyecektir. Fakat biz bunu düzenli ve sık sık yapıyorsak vücudumuzu sürekli belli başlı gerekli minerallerden ve vitaminlerden mahrum bırakıyoruz. Ve aynı zamanda gerekli hidrasyondan mahrum bırakıyoruz. Bunun iki ay, üç ay, dört ay içerisinde spor performansımızı yakalayıp düşürmeme ihtimali neredeyse yok diyebiliriz.
Peki alkol alma alışkanlığınız var. Nadiren dediğim gibi düzenli ve sık sık kronik kullanmayacaksınız. Nasıl önerilerde bulunabiliriz? Bu spor performansımızı daha iyi halde tutabilmek için, bunun negatif etkisinden en düşük oranda etkilenmek için. Benim birinci önerim alkolü de makro gibi saymanız olacak. Ne demek istiyorum? Yani biz nasıl kilo verirken kalorimize göre makro besin al- alacağımız makro besinleri hesaplıyoruz. Bunları belli bir dengede tutuyoruz. Şu kadar protein alacağım, şu kadar karbonhidrat, şu kadar yağ alacağım diyoruz. Aynı şekilde alkol aldığımız günlerde de alkolün de gramının yedi kalori olduğunu ve içtiğimiz içeceğin içerisinde bulunacak başka şeyler, belki arpa, belki kokteylse vesaire, bunların da kalorilerini hesap etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu şekilde yaparsak yine matematiksel bir hesapla emin adımda kilo verip yağ yaktığımızdan emin olabiliriz. Burada benim önerim yedi kalori aldığımız için alkolün gramajı başına bunu mümkünse karbonhidrattan ve biraz yağdan kesmeniz olacaktır. Yani bunu proteinden kesmenizi kesinlikle önermiyorum. Çünkü zaten vücudumuzun toparlanmasında belli oranda negatif etki edecek alkol. Protein de vücudumuzun iyileşmesi ve toparlanması için en önemli makro besin. Bunun yanında minimum yağ alımının altına düşmenizi de önermiyorum. Alkol alacağım diye yağı çok kısarsanız bu sefer bağışıklık sistemi etkileri, yağdan alacağımız eklem sağlığı gibi pozitif etkileri alamayacağız. Dolayısıyla yağ minimumun altına inmesin, proteinden kesmeyelim. Mümkünse çoğunlukla alkol aldığımızda aldığımız fazla kalorileri karbonhidrattan keserek ayarlayalım. Bu şekilde en az zararı görürüz ve yine kilo verme e, sürecimiz zarar görmez. Kesinlikle daha önce de dediğim gibi moderasyon önemli. Alkol alan bir yetişkinseniz bundan en az şekilde kötü etkilenmek için moderasyonda tutmamız lazım. Moderasyon demek şu demek değil, hani ayda bir gidip bütün içkileri içmek anlamına gelmiyor. Mümkünse haftada biri, iki haftada biri ben geçmemenizi öneriyorum. Ee, tabii ki alışkanlıklara göre bu değişebilir. Burada önerilen erkekler için günde iki birimi geçmemek, kadınlar için de günde bir birimi geçmemek. Bir birimi işte e, üç yüz mililitre belki bira veya böyle e, tam dolu olmayan bir kadeh şarap gibi düşünebilirsiniz. Bunları geçmediğimiz sürece vücudumuz çok fazla zarar görmüyor. Bunun da hatta bir sporcu olarak, performansına önem veren bir sporcu olarak daha da altında kalırsak bizim için daha da iyi olacaktır. Üçüncü tavsiyemiz antrenman sonrasında özellikle alkol alımından uzak duralım. Alınacak ise de yine iki birim alkollü içeceği geçmeyelim. Çünkü bunun direkt kas protein sentezimize negatif etkisi olduğunu araştırmalar bize gösteriyor. Özel bir gününüz olabilir alkol alacağınız. Böyle günlerde bir sonraki gün dinlenme verip, aktif dinlenme verip, biraz hareket edip vücudumuza yeterince su aldığımızdan, yeterli dengeli öğünler ve vitaminleri, mineralleri aldığımızdan emin olursak ondan sonra yapacağımız antrenman performansımız çok kötü etkilenmeyecektir. Ama eğer biz bir gün e, alkol alıp özel bir günde Ondan sonra da hemen bir sonraki sabah antrenmana gidersek yüksek ihtimalle biraz başımız dönecek, e, dengemizi daha zor kuracağız ve antrenman performansımız kötü etkilenecek. Arada bir gün veriyoruz, aktif dinlenme yapıyoruz, evde oturup yatmıyoruz bugün. Mümkünse kısa bir yürüyüş, belki tempolu bir yürüyüş olabilir, esneme hareketleri olabilir ve yeterli dengeli besleniyoruz. Alkol alırken alkolün yanında yağ ve karbonhidrat almaktansa protein alımını optimize etmeyi öneriyorum. Çünkü protein termojenik etkisi en yüksek makro besindir. Ee, yağ olarak depolanma ihtimali de alkolle birlikte alınınca karbonhidrat ve yağa göre daha az olacaktır. Bununla beraber yine araştırmaların bize gösterdiği gibi genel popülasyonda alkolün tok tutma özelliği düşük olduğu için ve diyetimize göre irademizi kırabildiği için alkolden önce yeterince yemek yediğimizi, lifli kaynaklarla beslendiğimizden emin olmalıyız. Ve bugün, e, yani alkol aldığımız gün daha fazla ka- kalorisi düşük olan, daha yüksek hacme sahip olan öğünlerle beslenmeliyiz. Örneğin e, mesela beyaz pirinci tercih etmek yerine o gün daha fazla bulgur pilavı tercih edersek o günlük tokluk seviyemiz daha yüksek olacaktır. İştah seviyemiz daha düşük olacaktır. Dolayısıyla alkol aldığımızda yüksek ihtimalle daha az yemeğe saldıracağız. Yeniden belirtiyorum. Araştırmalar ile belirlenen güvenli alkol alım miktarı erkekler için günde iki birimken kadınlar için günde bir birimdir. Biz spor performansımıza ekstra önem veren bireyler olarak, yani bu performansımızın olabildiğince en yüksek seviyede tutmaya çalışan bireyler olarak biz bunun daha da altında kalırsak daha iyi olur bizim için. Yine unutmayalım, zehrin zehir olduğunu doz ve sıklık belirler. Biz bu şekilde çok fazla kullanmadığımız sürece negatif etkilerinden oldukça minimal bir şekilde etkilenip yine spor performansımızı arttırıp gains yapabiliriz. Araştırmaları açıklamada bulabilirsiniz. Sorularınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.